Engin bir şefkatin kollarından ayrı düşmek, nefes almanın zor olduğu bir dünyanın kıyısında var olmaya çalışmak. Çok şeyi değiştirecek bir gücü beklemek. Sihirli bir dokunuşla yeniden doğmak, yeniden hayat bulmak.
Artık onun için çok şey değişti.
Bu hikaye binlerce deniz yıldızının hikayesi. Deniz yıldızlarımız artık o kocaman sevgi denizinin içinde, güvende ve olması gerektiği yerdeler.
İyi geceler küçük deniz yıldızım.
Her çocuk bir yıldızdır ve onları şefkatle kucaklayan koruyucu ailelerinin yanında parlar. Başka minik deniz yıldızlarımızsa şimdi sizleri bekliyor.